Şimdi çok eğer say nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Yapmak istediğimiz yere eşittir'i tıkladık. Sonra çok eğer say onu buluyoruz. Yoksa ek işlevlerdedir. Evet, geldik. Ölçüt aralığı. Ben şimdi full diye bir sayfam var Excel'de. Yani İngilizce yanıtlar diye yazıyor bakın. Bunda full diye bir ayrı bir sayfam var. Buradaki verilerden ölçütler almak istiyorum. Şimdi ölçüt bir alanında imleç yanıp sönerken full sayfasına gidiyorum. Almak istediğim yer bir sürü ilçe var. Şu C kısmında benim ilçelerim. C'ye tıklatıyorum. Yazdı burada. Sonra ölçüt bir yere tıklattığım zaman önceki sayfama geri döndüğümü fark ettiniz. Burada ölçütüm şu. Çerkezköy olanları bul. Full sayfası içinde. Ama yetmedi. Ölçüt aralığına tıklat. Ondan sonra tekrar full'e git. Sonra okulu, yani D sütunu bende tıklat. Sonra ölçüt ikiye gel. Yine eski sayfaya döneceksin. yüz yirmi beşinci yıl ortaokulu. Orada olanı bul. Bitmedi. Ölçüt aralığı üçe git. Gene full'e git. Bu sefer sınıf. Ben de F sütunu tıklat. Burada bitmiş gibi gözüküyor ama inanmayın. Şurada aşağı indirin. Ölçüt üç kısmına tıklatın. Gene eski sayfaya döneceksiniz. Bu sefer de bakın dördüncü satırda sekiz A'ya tıklatın. Ölçüt üçü yaptık. Şimdi burada neyi bulacağız? Biz buradaki sekiz A'daki doğruları bulacağız. Buraya tıklatıyoruz. Tıklatıyor muyuz? Tıklatıyoruz. Ne arayacağız? Ne arayacağız? Birinci sorudaki doğruları arayacağız. Yine full'e gidiyoruz. Evet. Birinci soru S. Ben de şurası. Tık. Evet. Gene al ama yanlış yere gittik. Bak yanlış yere gittik. Yanlış yere gittik. Sildik. Ölçüt buraya kaydırmışım. Ölçüt aralığı dört. Tekrar full. Burada doğru olanları bulacağım. Şurası. Geliyorum. Ölçüt dört kısmına elle tırnak açıyorum. Doğru yazıyorum ve tırnağı kapatıyorum. Tamam diyorum. üç taneymiş. Bundan sonra yapacağınız tık tık yapıp hepsini hesaplattırmak. Diğerlerini yapmak istediğiniz zaman yan-, yanlışı şöyle yapın. Buradan kopyalayın. Sonra E S C'ye basın. Sonra yanlış satır hücreye girin. Tekrar formül satırına gelin. Yapıştır yapın. Burada yapmanız gereken bir şey var. Doğruları değil bu sefer yanlışları buldum. Buraya elle yanlış yazın.
Ve enter yapın. Bakın bulmuştur. Ve ondan sonra buraya gelip tık tık yapın. Bütün hepsi bulunacaktır. Boş sayısını bulduracağız. Bunu buldurmadan önce şuraya geliyorum tekrar veyahut da doğruya da gelebilirim. Hangisi olursa fark etmez. Bu yanlış. Formül çubuğu kopyala. E S C tuşuna bas. Boş sayısına bas. E, formül kutucuğuna yapıştır yap. Yanlış yazan yeri boşa çevir. Ama dikkatli olun. Boş. Enter yap. Ondan sonra bulduğu yere tık tık. Katılımcı sayısına gelin. Eşittir deyin. Topla deyin. Ve burada neler toplatacak? Doğru, yanlış ve boş. Tık. Buraya gelin. Hepsi gelsin. Evet. beş kişi dağılımı bu. Başarı yüzdesine gelin. Burada başarı yüzdesi üç doğru yapıldıysa şuraya gelin. Ben orada yapıyorum genellikle. Parantez açın. Doğru sayısı üçmüş. Çarpı yüz olacak. Kapatın parantezi. Bölün. Yani bölü işareti nereye? Katılımcı sayısına. Enter yüzde altmışmış. Doğru değil mi? üç tanesi yapmış. Doğru. Bundan sonra hepsini uygulayın. Bu kadar.